Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Meka Beton'u Nisan ayı adına değerlendirmek istiyorum. Kısa vadeli, orta vadeli şekilde. altmış dört liradan sekiz Nisan'ı tamamladı. Şimdi bu hissede plan yapılması gerekiyorsa şu noktalara dikkat edilmesi gerekiyor. Tam tamına elli dört bölgesi arkadaşlar. Şurası. elli dört bölgesi önemli bir destek Nisan ayı adına bu hissede. Ne olur? altmış dört liradan işlem görüyor. Tamam mı? Hiç almadığını varsayıyorum. elli dörde yaklaştıkça bu hisse senedi arkadaşlar alınır. elli dördün üstünde kalırsa bekletilir. Bekletilir. elli dördün aşağısında kalırsa zarar stopu çalıştırılır günlük alsatlarda. Ama diyelim ki elli dörde yaklaştıkça aldınız. Yani altmış dörtten altmışa geldi, elli beşe geldi. Aldınız iki kademeli. Sonra daha sonra kar gördüğünüzde günlük alsatçılarda arkadaşlar güzel kar gördüğü noktadan sizi tatmin eden yerden satarsınız. Ki en önemli noktada asıl Meka Beton'da Nisan ayı adına yetmiş beş direnci olacak. Bakın şöyle bir yatay çizgi alıyorum. Bir de fırçamı alıyorum hemen. Şuradan fırçamızı da alalım. Bakın yuvarlak içine alıyorum. yetmiş beş bölgesinde ne kadar bir kendisini direnç ve destek haline getirdiğini görüyorsunuz. Şimdi karşımıza direnç olarak çıkacak bu bölge. Yani elli dördün aşağısına yaklaştıkça, elli dörde yaklaştıkça alınır. elli dördün aşağısında stop çalıştırılır. Yukarıda da yetmiş beşe kadar, özellikle yetmiş beşte kar alınarak günlük alsatlarda güzel bir plan yapılmış olur Nisan ayı adına. yetmiş beşin üstünde de bir sonraki hedefi arkadaşlar, bu hissede aylık alış satışlar yapıyorsanız, günlük değil de böyle haftalık aylık satışlar yapıyorsanız ana hedef Nisan'da ise Nisan sonuna doğru, e, görünme olasılığı bence daha yüksek olacaktır. seksen sekiz bölgeleri olacak arkadaşlar. Nisan ayı <clears throat> Nisan ayı adına da arkadaşlar seksen sekiz bunun bir sonraki direnci, asıl gelmek istediği hedef bölgesi olacak. Biz ne zaman, şimdi bir tık kademe arttıralım, uzun vadecilere geçelim. Biz ne zaman seksen sekiz seksen dokuz üstünde böyle günlük kapanışlar yaparsak o zaman diyebiliriz ki, e, bu hissede yüz yirmilere doğru bir, e, yeni çıkış dalgası yakalayalım. Ama seksen dokuzun üstünde günlük kapanışlar böyle, e, o civarlarda günlük kapanışlar gelmezse o hedefler için biraz daha zaman gerekebilir. Toparlayalım arkadaşlar. Günlük alış satış yapıyorsanız bu hissede elli dörde yaklaştıkça, e, teknik açıdan alınır. elli dördün aşağısında kalırsa zarar stopu çalıştırılır. Lütfen şunu unutmayın. elli dördün aşağısında sanki hiç gelmeyecek. Burası önemli bir destek olabilir ama elli dördün aşağısında da fiyatlayabilir. Borsa bu sonuçta. O yüzden elli dördün aşağısında ben zarar stopu çalıştırırsam kaç para zarar ederim bu aldığımla ya da alacağım miktarla, ona göre bu miktarı hesaplayarak alın.
Bu da bence önemli bir e, yatırım stratejisi olur. Çünkü diğer türlü zora girebilirsiniz. elli dörde yaklaştıkça alınır. elli dördün üstünde kar edildikçe günlük alış satışlarda kâra satılır. Odak nokta orta yani ara direnç bu hissede yetmiş beş rakamı olacaktır. yetmiş beşin üstünde fiyatlandığında da Nisan soyu Nisan sonu adına da seksen sekiz seksen dokuz ana direnç hedefi olacaktır. Uzun vadede de ne zaman seksen sekizin üstünde fiyatlanırsa yüz yirmilere doğru yeni bir çıkış dalgası da gelecektir arkadaşlar. Bu videodan da aktaracaklarım bu kadar olsun. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Eğer önerme, önerdiğiniz hisseler varsa ya da incelememi istediğiniz hisseler varsa da bana aşağıdan yorum kısmından yazabilirsiniz.